Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün gözü kapalı iftar siparişi veriyoruz.
Arkadaşlar çok açız.
Kurt gibi açız.
Aynen.
Ramazan geldi, hoş geldi, sefa geldi. Evet arkadaşlar, buradan herkesin mübarek Ramazan'ını kutluyorum. Herkese hayırlı, güzel bir bereketli Ramazan olsun inşallah.
Şimdi biz de siparişleri çakıyoruz.
Evet Barış, ilk ben başlamak istiyorum.
Tamam. Nasıl olsa ikimiz de aynı zamanda yemek yiyeceğiz.
Sipariş. Aynen <laughs> dediğin gibi doğru. Aynı anda yiyeceğiz.
Uf, çok açım ya.
Mantıklı Barış.
Hazır mısın anne?
Hazırım ve kurt gibi açım arkadaşlar.
Al.
Evet, kurt gibi açım Barış.
Arkadaşlar ben de kurt gibi açım. Acaba sevmediği bir yemeği falan alırsa nasıl bir tepki verecek? Sen de sevmediğin yemek yok da.
Kim?
Var mı sen sevmediğin yemek?
Sevmediğim yemek çok.
Senin sevmediğin yemek var.
Çok yemek var bende sevmediğim yemek.
Anne pırasa, brokoli, ıspanak. Hepsini seviyorsun yani.
Onlar başka.
Kebap, lahmacun, pizza, hamburger her şeyi seviyor.
<laughs> O da başka. <laughs>
Vallahi arkadaşlar her şeyi seviyor ya.
O da başka.
Ve seçiyor.
Bastım bir yere bastım.
<laughs> Seçtin. Yalnız restoran ismini söyleyecektim ya.
Seçtin mi?
Tamam. Buradan seç anne. Menüden seç bakalım ne seçeceksin. Ya şu an üsttesin yani, ellemedim. Oha. Tamam çok iyi. Ama bir tane daha seçtireyim ben.
Ya inşallah güzel bir şeye gitmiştir parmaklarım.
İkişer tane seçelim mi? Ben de iki seçerim.
Seçelim.
İki olsun, bir olmasın arkadaşlar. İftar yani ya. Al.
Arkadaşlar çok mu kötü bir şey seçtim ya?
Belki videodan sonra ben de şey yaparım. Ve anne tahmin ediyor musun hiç?
Neyi?
Yani ne aldığını?
Ben mi?
Evet.
Ben bir sulu yemek gibi mi geliyor bana?
Hissetmiyor. Kokusu gelmedi mi? Sulu yemek mi?
Evet.
Osmanlı mutfağı mı yoksa?
Osmanlı mutfağı. Ha, Osmanlı mutfağını severim aslında.
Ve annem ikinci yemeğini seç.
Bastım Barış.
Oha anne bir şey diyeyim mi?
Ne?
Yani yemin ederim sen bunları ağzına sürmezsin.
Ne?
Ağzına sürmezsin bunları.
Yemin et.
Yok yemin etmeyeyim şimdi Ramazan'dayız hani oruçlu oruçlu yemin etmeyeyim de.
Eyvah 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 eyvah. Ne çağırdım acaba ya? Bence yalan da söylüyor olabilirsin Barış.
Yok anne niye yalan söyleyeyim ya?
Belki de çok güzel bir şey.
Tamam anne açabilirsin gözünü, ben siparişi vereyim.
Evet arkadaşlar, inşallah güzel bir şey gelir de şöyle şu aç midemi doyururum ya. Felaket açım. Herkes aç benim gibi. Sizler de benim gibi biliyorum açsınız.
Ve bu videoyu izliyorsunuz.
Aynen. <laughs> Ve bu videoyu doğru izliyorsunuz. Otur aşko.
Anne şimdi var ya bir sipariş vereceğim. Yani aklın hayalin durur. İzle şimdi.
Seç şu banklardan birisini görelim arkadaşlar.
Portakalı soydum şunu.
Merak ediyorum.
Ya saçımı da bu da bozuyor ama neyse. Saçlarım süper ya.
Olabilir, olabilir.
<laughs>
Yakışıklısın Barış, yakışıklısın.
Arkadaşlar çok kilo aldım da inşallah vereceğim Ramazan'da yani.
İnşallah.
Hazır mıyız? Zaten uğurlu hareketimi bilen bilir arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. Bir öpücük, bir şey. Tabi riskli bir hareket bu.
Evet.
Ya bunu yapınca A, B, C falan kalmıyor hani.
Aynen, aynen.
Öyle bir hareket ha. Ama arkadaşlar risk alacağım. Yani inşallah şöyle sevdiğim düzgün bir yemek gelir.
Meraklar.
Hadi bir daha yaptım.
İnşallah.
Bir daha. Vallahi durayım anne, sence çok mu gittim?
Vallahi gidiyorsun. Yani aralarda dolaşıyorum. Bakalım parmağın nerelere götürecek seni.
Ya ben iyi bir şey alırım arkadaşlar ya.
Dur demeyeceğim şansına. Sen nerede durursan.
Tamam.
Vallahi.
Gidiyor. Sona gittim mi? Sona gitmişimdir herhalde.
Gittim vallahi.
Anne büyük ihtimal gittim.
Bayağı bir gittin ya.
Sona mıyım şu an?
O kadar seri gidiyorsun ki işi.
Sonda gittiysen biraz geri döneceğim. Arkadaşlar çok açım ya valla. Artık sıçacağım, basmak istiyorum ya.
Heyecan yaptım arkadaşlar.
Yeter ya.
Heyecan yaptım.
<laughs> Sen mi heyecan yaptın anne?
Aynen. Bakıyorum ne yapacak Barış.
Bastım. Allah'ım güzel bir yer olsun.
Bastın.
Oldu mu? Olduysa ben seçeyim yemeği.
Tamam.
Anne çok açım hadi ya.
Al şimdi seçebilirsin.
Tamam. Hazırsanız. Ya Allah. Allah'ım lütfen iyi bir yemek olsun ya. Anne aslında en üstten de seçebilirdim. Orada hani şey oluyor ya.
Evet. Henüz daha avantajlı bence.
Şu en çok tercih edilen yemekler.
Aynen.
Allah'ım iyi bir yemek olsun ya. Arkadaşlar ha oruç oruç yani şimdi bekliyoruz.
Tamam sen şimdi ver bana Barış onu.
Oldu mu? Bastım mı ben?
Bastın.
Allah Allah.
Bir tane daha bir şey seçebilirsin Barış.
Hissetmedim ki ben bastım. Yanlışlıkla seçtim halde ama neyse. Bir hakkım daha var.
Evet.
Güzel. Haydi bakalım be. Haydi bakalım be.
Sen ne yaparsan.
Aa, acaba iyi mi anne bura?
Karışmıyorum arkadaşlar.
Ciddi misin?
Aynen. Vallahi ciddiyim. Çok ciddiyim.
Bastım.
Basmadın. Olmadı bir şey.
Olmadı mı?
Yok.
Bastım.
Tamam. Bir. Tamam Barış. Gözünü açabilirsin.
İşte bu. Arkadaşlar artık bir an önce hani daha artık uzatmak istemiyorum bu konuşmayı. Bir an önce siparişi annem versin.
Aynen.
Gelsin yemekler, çok açız. Hani ezan okunuyor.
Daha bizim siparişler gelmedi arkadaşlar.
Bak dur bir. Okunuyor mu şu an?
Bekliyoruz.
Evet.
Okunuyor, okunuyor. Ezan okunuyor ve biz kurt gibi açız. Siparişlerimiz gelmedi. Gördüğünüz gibi önümüz bomboş. İnşallah gelir. Barış gel, dayanamıyorum, gel.
Geldim anne geldim ya.
Ya nihayet arkadaşlar yemeklerimiz geldi.
Hazırsanız açıyoruz.
Evet.
İlk kim açsın?
Bu senin siparişin Barış.
Nereden ondan öyle?
Şundan, şu içecekten anladım.
Allah Allah.
Evet.
Tamam. Fark etmez.
Oo, bu benim mi?
Yalnız fark ettiniz mi? İkisinde de bir kebap tarzı var arkadaşlar.
Vallahi güzel kokular geliyor arkadaşlar.
Anne ben açayım ya.
Aç, aç.
Heyecanlandım ya vallahi. Açıyorum. Dalıyorum.
Dal Barış.
Hadi bakalım. Ne geliyor? Şöyle paket arkadaşlar. Aha. İki tane limonlu soda. Bir tane kola.
Vallahi içecekten bol gitti.
Maşallah. <laughs> Aynen. Bir tane biber var. Ya bu kebap tarzı da. Bu ne ya? O değil bak, bunu hiç anlayamadım. Bu var ya ekmek arası tantuni anne.
Aç bakayım bir.
Tantuni bu tantuni. Vallahi tantuni. Dur şunları şöyle alayım.
Bu ekmek arası et ya da tavuk tantuni. Ama yerim olsun. İyi iyi. Aa, Allah Allah.
İyi de sen ekmek arası istemedin ki, sen porsiyon istemiştin.
Ciddi misin? Aa böyle.
Ekmek arası göndermişler.
Porsiyon mu istedin?
Evet, porsiyon yerine ekmek arası koymuşlar arkadaşlar.
Aa, ama güzelmiş ha.
Ama bu da güzelmiş, bu da güzel.
Güzel güzel. Ben yerim bunu.
Ya ben de bir açayım da Barış sonra yiyelim, beraber yiyelim.
Güzel.
Aha, burada bir şey var.
Burada bir şey var.
Dur bakalım neymiş.
Senin paketler daha çok ya. Anne senin paketler daha çok.
Vallahi paketler çok, bakalım ne çıkacak.
Lahmacun var.
Oho, buradan bir
Of. Benimki düşük kaldı ya.
mis gibi bir lahmacun çıktı bana.
Neyse.
Dur bakalım. Aha.
Benimki
Barış, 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 burada bir şey var.
güzel.
Kebap mı, sade lavaş mı?
Anne o ne ya?
Acaba sadece lavaş mı kebap mı?
Annem menüsü daha iyi ya.
Çok merak ettim. Lavaş da olabilir.
Annem menüsü iyiymiş.
Heyecandan açamıyorum arkadaşlar. Açlıktan daha doğrusu.
Ne acaba? Acaba.
Yavaş. Aha.
Adana kebap.
Ulan.
Bence çok iyi anne.
Menüye bak, menüye.
Anne gözü kapalı, gözü kapalı iftarda Adana artı lahmacun.
Vallahi. Gözüm açık olsa bu kadar güzel isteyemezmişim herhalde.
İçeceğin var mı?
Salatam var.
Salata da maşallah.
Şöyle bir salata çıktı.
Anne süpermen ha. İkram bu da.
Şu salatayı ben bir ilk başta açayım.
Annem beni çok iyiymiş arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben bütün yemeklerde her şeyden önce salata önceliğimdir.
Bakar mısınız şuna ya?
Evet arkadaşlar, önceden okunduğunda biz iftarımızı açtık. Suyla, zeytinle ikimiz de açtık.
Aynen. Ama sadece o kadar.
Aynen, herkesin orucunu Allah kabul etsin. Bizimkini de Allah kabul etsin. Şimdi şu yemeklere artık bir geçelim.
Anne yiyelim mi artık? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yavrucuğum açma hala o psikolojiyle devam ediyor.
Ben şundan başlamak istiyorum ya. Şu çok güzel gözüküyor.
Oha benimki var ya.
Hı.
Hani bu statlarda köfte olur ya.
Evet.
Ona benziyor.
Ha, o statlarda köfteler ben çok severim. Benim içeceğim yokmuş.
Anne bende de üçer tane.
<laughs>
Vallahi benim içeceğim olmuş.
Şu kolay canım istedi ya. Vallahi.
Oh be. Allah'ım dünya varmış.
Ama çok güzelmiş.
Arkadaşlar siz büyük ihtimal bunu iftardan önce izliyorsunuzdur ama hani acıkıyorsanız kusura bakmayın.
Aynen. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Aynen hakkınızı helal edin.
Yani biz böyle yiyoruz.
Ama iftar ya <laughs> bizim için.
Yani iftar yemek zorundayız. Şu lahmacunun da bir tadına bakayım da. Lahmacun bundan da lezzetliymiş. Baklavalar da öyle tam atıştırmalık, minik minik.
Aynen minik baklava. Benim kolam da güzel gider.
Çok güzelmiş. Vallahi.
Genelde böyle ikramlıklar biraz bayat olur ama bu tazeymiş.
Taze mi?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gözlerimiz kapalı iftar siparişlerimizi verdik. İkimiz de bence memnun ayrıldık. Ben memnun ayrıldım. Barış, sen memnun musun?
Ben de memnunum yani, iyi ya. Ya benimki bol yani, köftesi falan bayağı bolmuş ama lezzetli yani.
Lezzetli.
Ekmeği biraz bayat gibi de neyse.
Ya kebap olur da lezzet olmaz mı ya?
Aynen.
Evet, bugünkü videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videolar istiyorsanız videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay. Anne dayanamıyorum, dalacağım ben bunlara.
Aynen. Ben de.
Allah'ım.